Elazığ'da koronavirüs tedavisinde kullanılan bir ilacın tarihinin geçtiği ileri sürüldü. Bir vatandaş ilacın son kullanma tarihinin geçmesine rağmen yeni etiket yapıştırıldığını iddia etti. Sağlık İl Müdürlüğü yetkilileri ise konuyla ilgili açıklama yaptı.
Koronavirüs tedavisinde tarihi geçmiş ilaçlar kullanılıyor iddialarına bir yenisi de Elazığ'dan eklendi. Bir vatandaş kendisine verilen ilacın üzerinde yer alan etiketi kaldırdığında tarihinin geçmiş olduğunu gördü. İlacın üzerine yapıştırılan son kullanma tarihi Aralık iki bin yirmi iki iken altından çıkan son kullanma tarihinin ise yirmi üç Temmuz iki bin yirmi bir olduğu ortaya çıktı.
Elazığ'da koronavirüs nedeniyle evde tedavilerine devam edilen hastalara Sağlık Bakanlığı tarafından tarihi geçmiş ilaçlar veriliyor. Şu anda da elimde görmüş olduğunuz gibi tarihi geçmiş ilaç kutularına yeni tarihli etiket yapıştırılmış. Yapılan birçok şikayetin ardından İl Sağlık Müdürlüğü'ne geldik ve birazdan içeri gireceğiz. Bakalım bu konuyla ilgili İl Sağlık Müdürlüğü yetkilileri neler söyleyecek?
Biliyorsunuz e, İl Sağlık Müdürlüğü Pandemi Çağrı Merkezimiz var. E, bizim de çağrı merkezimize bununla ilgili çok sayıda başvuru geliyor. İlacımızın son kullanma tarihi geçti mi diye vatandaşlarımız bizden bilgi talebinde bulunuyorlar.
Tamamen bilimsel veriler ışığında Sağlık Bakanlığı tarafından yürütülen bir işlem olduğunu ifade eden Elazığ İl Sağlık Müdürlüğü Bulaşıcı Hastalıklar Şube Müdürü Doktor Birsen Ademoğlu, ilaçlar gönül rahatlığıyla kullanılabilir dedi.
E, şunu belirtmek lazım. Bu ilaçlar kovid on dokuz hastalığı nedeniyle Türkiye'de üretimine yeni başlanan ilaçlar e, ve bu ilaçların stabilite testleri uzun zaman alıyor. E, stabilite testleri sonucunda ilaçların son kullanma tarihleri uzatılabiliyor. Bu tabii ki Sağlık Bakanlığımızın onayı, bilgisi ve talimatı dahilinde yapılıyor. E, son kullanma tarihleri uzatıldığı durumda yeni bir etiket basılarak bu ilaçlarımızın üzerine etiketler yapıştırılıyor. Ve ilaçlar bu şekilde e, vatandaşlarımıza ulaştırılıyor. Hem ekiplerimiz hem hastaneler tarafından. E, son kullanma tarihi geçmiş ilaç dağıtımı kesinlikle söz konusu değildir. E, Sağlık Bakanlığımızın resmi sitelerinden de takip edebilir vatandaşlarımız bununla ilgili gelişmeleri. E, Gönül rahatlığıyla ilaçlarını kullanabilirler. Bilim Kurulumuz biliyorsunuz Favipiravir etken maddeli ilacımızı Covid tedavisi için öneriyor. Herhangi bir endişe duymadan vatandaşlarımız ilaçlarını kullanabilirler.